Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle arkadaşlar hesabımızı görüyorsunuz. Abi takipçiler olsun, beğeniler olsun, izlenmeler olsun almış başını gidiyor. Bizler bunu şifre vermeden hesabım.com.tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda yani hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Arkadaşlar kullanıcı adı TikTok kullanıcı adımız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Şöyle bir şey söylemek isterim. 2 yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Zaten baktığımızda yani ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Böyle sıradan sistemler olur ya, o tarz bir sistem değil arkadaşlar. Baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platformu paketleri var ve paket fiyatları da aşırı derece ucuz. Yani girip tek tek kontrol ettiğinizde yani istediğiniz sosyal medya hesabınızı yükseltebileceksiniz. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Direkt burada ödeme yöntemi karşımıza çıkacak. Kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara hangisini seçmek istiyorsanız seçiyorsunuz. Tutarı gelip telefon numaramızı girdikten sonra bakiye ekle basıyoruz. Bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen geliyoruz TikTok beğeniye. Bu arada arkadaşlar sadece beğeniye bakmayın. Abi takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü aşırı derece ucuz. Gerçekten bayağı ucuz. Mesela örnek TikTok izlenme 1000 adet 11 kuruş. 1000 adet. 10.000 adet 11 TL arkadaşlar. Düşünün artık. Ne kadar ucuz olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Baktığımızda 1000 adet beğeni 24 TL. Gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlerle kıyaslayabilirsiniz. Şu an piyasanın en ucuz ve en garantili sistemiyle karşı karşıyasınız diyebilirim. Link yerine videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Bunları yaparken hesabımız açık olsun arkadaşlar. Açık olmasa sorun yaşarız, bilgimiz olsun. 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dediğimizde anında siparişimiz alındı. Birazdan gelecek ve sizlerle beraber de göreceğiz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde gelmemezlik yapmıyor ya da iptal etme söz konusu dahi olamaz. Yani bunun garantisini veriyorum zaten. Yıllardır kullanıyorum. En eski videolarımızda dediğim gibi gidip bakın yine bu sistemi göreceksiniz arkadaşlar. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazarsanız bileti göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanacaktır. Bakalım 5918 beğenimiz var. Tamamdır. Dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor arkadaşlar. Videomuzu durduralım video uzamasın diye. Videomuz evet şeyler gelsin. Tamamdır. Beğeniler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz beğenilerimiz çok hızlı bir şekilde geldi ve şu an baktığımızda 5941 yani beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.